Kaleci barajı ayarladı. Heyecan dolu bir dakikadayız. Recep Kahraman geliyor. Recep Kahraman vurdu. Kaleci harika çıkardı.
Osman geldi, Osman geldi.
Yiğit. Batu. Batu. Batu vurdu. Emir çıkardı.
Hadi abi yedir şutları.
on dört yıldır futbolun içerisindeyim. Yani bir ara futbolu bırakma gibi bir durumum olmuştu. Daha önce oyuncu olarak oynuyordum. Sonradan kaleci olarak devam ettim. Ve sonradan hem para ihtiyacım olduğu için hem de bu işi mükemmel yaptığım için bunu kiralık kaleci olarak başladım. Daha önce ben de oyuncuydum bildiğiniz gibi. Oyunculukta bir rahatsızlığım oldu. O yüzden bıraktım ve geri dönemedim oyuncu olarak. Daha sonrasında kaleci olarak geri döndüm. E tabii ki birisinden maç baş, maç sonu para alırsan, yani kiralıyorlarsa seni, sen bunun sorumluluğunu zaten alma, alıyorsun. Aslında rahatım kalede. Çünkü artık e, tam kiralık kalecilik olayını iki yıldır yapıyorum. Yani nerede ne yapmam gerektiğini biliyorum. <laughs> Olumsuz oluyor <laughs> normal olarak.
Ama bunu yapmamaya çalışıyorum. Tabii ki her oyuncunun, her insanın bile hatası vardır. Yani çok az yapmaya çalışıyorum. Neredeyse yapmıyorum denilebilir. Olunca da <laughs> mesela çok büyük bir hatalarım olursa mesela para almam sonunda olay biter mesela. Ya da en fazla çağırmazlar, olay biter. Ya ben Antalya'ya beş aydır geldiğim için burada bir sayfa açtım, Instagram sayfası. Oradan yazıyorlar, numaram var. Yani beni maça çağırıyorlar. Haftada Antalya'da iki üç maçım oluyor neredeyse. Çünkü yani çok tanınmadığım için. Ama Bakü'de yaptığımda mesela bir hafta için, hatta geçen sene en son yirmi on beş hafta içi yirmi on beş maçım olduğunu hatırlıyorum. Güne iki tane üç tane rahat maçım oluyordu. elli yüz lira arası oluyor. Yani maç başı evet elli yüz lira civarı oluyor. Eldivenler olmazsa olmazım. Ekmek, <laughs> tekne. Evet, mesela maçı çağırdılar. elli manata davet etmişlerdi. Kazanırsak elli manat vereceklerdi. Ben o maç gol bırakmadım. yüz manat verdi mesela. Niye bu diyedim? Prim dediler. Çünkü hiç gol bırakmadın. Belki de hayatımın e, en iyi halı saha maçlarından biriydi yani. Bir maça çağırdılar. <laughs> Para e, iyi vereceklerdi. elli manat yine. <laughs> Mesela o gol, o oyun e, çok gol bıraktım. Rahatsızdım mesela. Rahatsız olduğum zamanlar bile gidiyorum. Bu benim sevgimden zaten. O maç mesela kötü durmuştum. E, çok utandım mesela. Çünkü benim durduramadığım, yani benim tutabileceğim golleri bıraktım. Sonuç olarak para neredeyse almadım yani. Ya ben istemedim zaten. En en çok mesela Antalya'da maç içi değil de mesela kiralık kaleci olayıma çok takılan oluyor. O nasıl oluyor kiralık kaleci olarak falan, öyle isim <laughs> olur falan diye. Bırakmamam gereken topu bıraktığımda, gol olduğunda ya sen nasıl kalecisin falan deniliyor normal olarak. Arkadaşlar mesela falan diyor, aldığın paranın hakkını ver diyor. Mesela bu şaka olarak deniliyor, ciddi olarak deniliyor. Ailemde sadece bir kişi vardı. İsmi rahmetli Hüseyin İsmailov. Zaten Azerbaycan futbol camiasında neredeyse herkesin tanıdığı isimdir. Eskilerden daha çok insan tanıdığı isimdir. Hep her çıktığım maça onun ismiyle çıkıyorum. Yani onun ruhu şad olsun diye çıkıyorum ve artık bunu profesyonel olarak yapmak istiyorum. Bu yüzden zaten Türkiye'deyim. Yani her çıktığım maçta ben o duruyormuş gibi kalede durmak istiyorum. Öyle de duruyorum.